Herkese merhabalar. Bu videoda size neden Call of Duty Black Ops Cold War veya Call of Duty Modern Warfare almamalısınız onu anlatacağım. Şimdi olay şu aslında. Call of Duty Modern Warfare oynuyorsanız Black Ops betasından aldığım izlenimlere göre Black Ops size <clears throat> oldukça farklı gelecektir. Elinizde Call of Duty Modern Warfare varsa bence Black Ops almanıza gerek yok. Peki neden böyle düşünüyorum? Bunu videonun devamında size anlatayım. En önemli ve aslında en vurucu olan kısımdan başlayacağım benim için ve eminim ki sizin gibi Call of Duty Modern Warfare oynayan insanlar için de geçerli olan sebep. Vuruş hissi. Yani karşınızdakine kurşunla isabet ettiği zaman o kurşunun karşıdaki bedene nüfuz edişini, nereden vurduğunuz ise ona göre aldığınız tepkiyi, o hissiyatı size veriş şeklinden bahsediyorum. Black Ops'ta bu maalesef yok. Black Ops oynarken bir Battlefield oynuyor gibi hissediyorsun. Ve bu Battlefield hissiyatı maalesef tüm oyun boyunca geçmiyor. Ha, Black Ops çok mu güzel? Çok mu hoş? Evet, gerçekten bana sorarsanız eğer single player'da geldiği zaman göreceğimiz üzere oyunun havası farklı ve bu havayı çok güzel bir şekilde yansıtmışlar. O 80'lerin havasını oyun içerisinde alıyorsunuz. Birçok insan grafiklerine laf etmiş, ses efektlerine laf etmiş falan filan ama ben bunların hepsinin zaten oyunun kendi konsepti içerisinde bir yeri olduğunu ve bunların bilerek yapıldığını düşünüyorum. Tek kişilik oyunun da senaryosunun güzel olacağını ümit ediyorum. Aynı zamanda Zombies'le beraber Modern Warfare'in içerisinde kimsenin dönüp suratına bakmadığı co-op kısmının da açının kapatılacağını düşünüyorum. Ha, Modern Warfare ile Black Ops arasında şu anda deli gibi giden Warzone oyun modu için nasıl bir ortaklaşa paslaşma olacak onu henüz bilmiyorum. Oyun gelince göreceğiz ama şu anda eğer Modern Warfare oynuyorsanız bence Black Ops'u eğer para verip merak edip alıyorsanız single player'ından sonra bir daha dönüp oynamayacaksınız. En azından şu anda beta'nın bana verdiği izlenim budur. Black Ops'un içerisinde bu arada Modern Warfare'de olan her şey var. Hatta birebir Modern Warfare'deki her şey burada devam ediyor diyebilirim. Silahlarınızı upgrade edebiliyorsunuz. İşte kill streak'leriniz var. Güzel olan kısım şu, Modern Warfare'den farklı olarak burada kill streak'leriniz adam öldürdükçe birikiyor, resetlenmiyor. Bu güzel bir ayrıntı olmuş. Onun dışında level atlamaya devam ediyorsunuz, rütbe almaya devam ediyorsunuz, silahlarınız açılmaya devam ediyor. Yani bu kısmında Modern Warfare'den çok büyük bir fark yok. Yalnızca küçük ince ayarlar çekilmiş, o kadar. Modern Warfare gerçekten şimdiye kadar Call of Duty'lerin arasında yaptığı en başarılı şeyi yaptı ve özellikle Warzone tarafında bu oyun türünde bulunan tüm eksiklikleri rahatlıkla ve güzel bir şekilde tespit edip bunların üzerine gitti ve bunları yok etti ve çok oynanabilen bir hale getirdi. O yüzden de başarıyla devam ediyor ve bundan sonra da bence başarısını devam ettirecek. Bana sorarsanız Warzone ise single player'ını alıp oynadıktan sonra bir daha atıyorum belki bir yıl sonra dönüp bir daha yüzüne bakmayacağınız ve Battlefield gibi kenara atılacağı, sunucuların boş olacağı bir oyun haline gelecek. Açıkçası şu halinden yeni Black Ops bir Black Ops denmesini hak etmiyor.
Çünkü özellikle Black Ops 2 gerçekten bu vuruş hissiyatını size çok iyi veren çok başarılı bir oyundu ve oyunun hikayesi de gayet başarılıydı. Cold War ise bu son oyunun mirası üzerine yürümeye çalışıyor ama bu oyun içerisindeki vuruş hissiyatı mekaniğini ortadan kaldırdığı için başarısız olmaya mahkum gibi görünüyor. Eğer Battlefield seviyorsanız, hatta Star Wars'ta şu an aklıma gelmeyen bir böyle bir multiplayer FPS'si daha vardır ki dilimin ucunda ismi. Onu eğer sevdiyseniz bu oyunu seversiniz ve oynarsınız. Ama eğer Call of Duty Modern Warfare seviyorsanız ve oynuyorsanız bence dönüp Black Ops'a bakmayıp Modern Warfare üzerinden keyif almaya devam edeceksiniz diye düşünüyorum. Tüm söyleyeceklerim bunlar. Dilerim ki oyunun beta'dan çıkıp aslı elime geçtiği zaman bu fikrim baştan aşağı değişir. Ama pek ümit taşıdığımı da söyleyemem. O yüzden şimdilik bence Black Ops'a bir yatırım yapmayın. Ne zaman ki Black Ops gelir ben size derim ki evet, yeşil ışığı yakıyorum, Black Ops bu işi düzeltmiş. Bundan sonra buna para yatırabilirsiniz. O zaman bence alın. O zamana kadar paranızı Assassin's Creed, ne bileyim Cyberpunk gibi oyunlara harcamanız daha faydalı olacakmış gibi görünüyor. Benden şimdilik bu kadar. Eğer bu videoyu benim gibi Call of Duty Modern Warfare oynayan arkadaşlarınız varsa ve Black Ops merak ediyorsa lütfen onlarla paylaşın. Onlar da bu konuda bilgilensinler. Eğer kanalı seviyorsanız like atarsanız mutlu oluruz. Atmıyorsanız canınız sağ olsun. Biz işimizi yapmaya devam edeceğiz. Size doğru ve tarafsız bilgi vermeyi sürdüreceğiz. Hepinizin yanaklarından öptüm. İyi bakın kendinize, hoşçakalın.